Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Biz bugün neydi, Antalya Düden Şelalesi'ne geldik.
Evet, merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Biz çok iyiyiz. Biz bugün Antalya Düden Şelalesi'ne geldik. Talha Yusuf'la biraz gezelim, keşfedelim.
Babam kaybolmuş.
Bakalım. Şelale ileride diye oklarla göstermiş.
Şelale ileride.
Evet. Burada şöyle bir köprüsü var. Babanlar ileri mi gitti? Evet.
Dondurma değil.
Talha Yusuf, nasıl sence? İlk izlenim iyi mi?
Güzel. Güzel, iyi.
Bayağı terlemişsin.
Dergi gibi bir şey var. Güzelmiş.
Evet, burası da güzelmiş.
Anne çok güzel bileklikler var.
Evet, bileklikler de var. Bakarız dönüşte.
Dönüşte bakar mıyız?
Bakarız. Gel bakalım.
Tamam. Babam geliyor orada.
Evet, babanlara doğru gidelim. Seslere bak.
Şelalenin galiba suyunun sesi. Bu da şelaleden geliyor bu su.
Evet.
Temiz su. Kaynak. Buyurun.
Ben mi buyurayım önce? Sen önden git, ben çekiyorum ya.
Arkadaşlar
Olur mu?
Güzel güzel.
Şöyle bir köprüsü daha var. Bence şelalenin ağzı gibi bu taraf.
Anne parkur yapacağım. Anne parkur yapacağım.
<laughs> Ben de mi öyle geleceğim? Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Efendim?
Bura böyle.
Sen de sanki önceden görmüşsün gibi. Şöyle bir çevremizi gösterelim.
Mis gibi doğaya çöp atmışlar.
Ne yapmışlar?
Çöp atmışlar hep.
Çöp mü atmışlar? Onlar yaprak sanki de birkaç tane şişe var şurada, değil mi?
Evet.
Evet, doğamızı kirletmiyoruz, çöp atmıyoruz.
Mis gibi doğaya çöp atmışlar.
Temiz tutuyoruz doğamızı. Sesler harika değil mi Talha Yusuf?
Evet. Sessiz olun anne. Sessiz ol.
Neredeler <laughs> babanlar?
Babamlar şu tarafa gitti. Şu alt tarafa gitti.
Hangi tarafa? Alt tarafa mı? O zaman biz de oraya gidelim.
<laughs> Tabii öyle gitti.
Ben okları da takip etmedim. Şu an nerede olduklarını bilmiyorum.
Onlar şelaleye doğru gitti.
Ha, orası mı gidiyormuş şelaleye?
Şelale bu tarafta.
Hadi bakalım.
Şelaleyi şuradan geçeceğiz.
Oraya gideceğiz.
Tamam. O da bize bakıyormuş oradan.
Dikkat et. Orada baba.
Burası ormanlık alan gibi, çok güzel.
Şurada şelalenin mağara gibi bir şey var şurada.
Aa evet. Baksanıza arkadaşlar.
Dönüşte oraya gideriz.
Gidelim.
Şelale galiba oraya.
Olabilir. Şelale oradan akıyor galiba. Ses bayağı bir yoğun geldi.
Şu taraftan bayağı bir ses geliyor.
Çok güzel kokuyor buralar.
O işte sen anladım.
Çektim, yeşillik kokusu ve su kokusu birlikte çok güzel.
Bekle burada böyle dur. Oh, mis gibi kokuyor.
Ne yaptın? Bir daha yap. Görmüyorum seni, bir daha yap. <laughs> Oo. Çek içine.
Bal gibi kokuyor. Bal gibi. Anne hatırlıyor musun? Şu şeyden etkinlik yapmıştık.
Burada oturacak piknik alanları da var.
Anne. Anne.
Efendim.
Hatırlıyor musun? Şu yaprağın kurumuş halinden eskiden etkinlik yapmıştık.
Sen o zaman çok küçüktün. Tilki. Tilki kafası yapmıştık değil mi?
4 yaş. 4.
Kurumuş yapraktan.
Evet. 4-3 yaşlarındaydım.
Evet.
Şimdi 9. 8'imi doldurdum yani.
Evet. Benim oğlum büyüdü artık.
Şelale şelale. Akan su da öyle.
Şimdi yakınına gidip bakarız. Babanlar şurada Talha Yusuf.
Gel buradan böyle geçmen gerekir de.
Geç.
Sen bana telefonu ver istersen.
Yok sen geç, ben geçerim.
Ver bana.
Yok ben geçerim anneciğim.
Ya ben tutayım biraz ya.
<laughs> Geçerim ben.
Anne
Sen keyif almaya bak. Tamam mı?
ben sanki hiç YouTube'da kamerayı tutmadım.
Sen mi? Evet, biraz büyüyünce kanalını sana devrederim, o zaman tutarsın, olur mu?
<laughs>
<laughs> Hoşuna gitti sanki.
Ha, şurada. Gel babam nerede?
Tamam. Yürüme alanı varmış bayağı ya.
Var. Bir iki kilometre var. Bir kilometre var mı?
2 kilometre yok da 1 kilometre vardır.
Az kaldı, yürü.
Bunun inişi kolay da çıkışı zor.
Çıkışı da ben işlemek istemiyorum merdivende.
İnerken biraz zor burası bir yer. Şurada bayağı bir heybetli su sesi geliyor. Şuraya bir bakayım.
Anne suya bak.
Buradan geliyormuş. Of harika.
Güzel.
Çok güzel. Talha Yusuf.
Çok temiz bir su.
Çok güzel değil mi?
Anne düşün biri buraya atlıyor, direkt uçardı giderdi.
Allah korusun oğlum. Dikkat etmek lazım.
Anne, suyu çok tertemiz.
Babanları takip edelim de neredeler acaba?
Gitti babam.
Hadi bakalım.
Babamı görüyorum gel.
Görüyor musun?
Suyu çok temiz, aşırı temiz.
Çok güzel, çok güzel.
Hayatımda böyle bir su görmedim. Bu kadar güzel bir su görmedim.
Evet.
Oo anne kafana eğ.
Evet, buralar böyle alçak. Şöyle.
Tamam dikkat et. Anne suyu bembeyaz, masmavi.
Şöyle.
Şu anda gökyüzündeyim sanki. Bu kadar.
Harika.
Çok aşırı.
Şu görüntüye bayıldım Talha Yusuf ya.
Niye?
Görüntüye bayıldım.
Anne ben mavi deniz görmemişimdir ben hayatımda.
Bu şelalenin denize akan kısmı değil, kaynak tarafı bence.
Kaynak o.
Kaynak tarafı değil mi?
Kaynak suyu çünkü böyle güzel görünüyor.
Oku.
Şelaleler güzeldir ama ölümcüldür. Ölümcül olabilir. Sizi ve sevdiklerinizi güvenli tutmak için aşağıdaki güvenlik
Talha Yusuf güvenlik uyarısını okudu.
şelalelere tehlikeli olabilir. Anne şunu arıyor.
Ay onlar mı?
Yarasa.
Yarasa mı? Emin misin? Ay. Biraz sinekli buralar Talha Yusuf.
Anne yarasa. Gel anne.
Hadi devam et.
Buraya yarasa.
Babanları da kaybettik sanki.
Anne yarasa mağarası. Anne bak yarasa diyor.
Evet. Yarasa mağarasıymış.
Yarasa baba.
Doğal yaşam alanıymış orası.
Anne babam gitti altı gitmişti. Burayı çok özenle yapmışlar. Özenle yapmışlar.
Çok güzel Talha Yusuf. Şaşkınsın. <laughs>
Anne şu suyun ortasındaki ağaca bak.
Dans ediyor o dal, gördün mü? <laughs> Hadi bakalım geze geze gidelim. Bayağı bir mesafe var.
Ben burayı çok beğendim.
Çok mu beğendin?
Ağaçlar var. Kanka ördek mi?
Nerede? Bunlar mı ördek? Aa, çok güzel.
Çok beğendim ben. Ah ördekler neyse.
Talha Yusuf, herkes burada fotoğraf çektiriyor.
Anne gel, babam gibi ileridedir.
İlerideler mi? Hadi biz de gidelim.
İleridedir ya. Kesin değil ama ileridedir. Ha şurada şurada. Gel gel gel. Şuraya kadar duruyor.
Çok güzel.
Çok beğendim ya.
Talha Yusuf nasıl?
Çok iyi.
Harika. Bir doğa harikası.
Anne bu kokuyu içine çekmelisin.
Bunlar hepsi sana anı kalacak Talha Yusuf. İyi ki videosunu çektik buranın ya.
Evet.
<laughs> En azından arkadaşların da faydalanacak, görecekler.
Ben burayı çok beğendim. Anne biraz önce diyordum ki ilk geldiğimizde buraya gelmemizin ne sebebi vardı? Şimdi diyorum ki iyi ki gelmişiz.
Evet.
Oh, çok iyi. Anne İsa şu suya atmasa rahatlara.
Evet arkadaşlar, burası Düden Şelalesi. Antalya Düden Şelalesi.
Şöyle gelsin.
Arkadaşlar bu merdivenden çıkınca da herhalde mağarayla karşılaşacağız. Şuradan bir daha şelaleyi alayım. Şöyle çıkalım. Ay biraz zor merdivenlere. Kaygan zemin ve alçak şöyle tavanları.
Evet.
Bir dakika insanlar. Anne buraya gelsene bir. Buradan bakalım bir. Sen de.
Gel bakalım. Şurada da balkon gibi bir şeyini bulduk. <laughs> Oh, suya bak.
Balkon. Suyu tertemiz.
Harika Talha Yusuf suyu.
Suyu tertemiz ya.
Evet.
Burada keşke yüzmelerini. İlk önce buradan bir bakalım isterseniz.
Buradan da mı yukarı çıkılıyor? Ne kadar alçak Allah'ım.
İsterseniz buradan bir bakalım. Böyle burası böyle arkadaşlar.
Bakalım buradan da bakalım.
Güzel bir yer arkadaşlar yani.
Evet, hadi çıkalım.
Biz gelmemize rağmen.
Buradan düz mü gideceğiz? Düz git. Evet.
Evet arkadaşlar, yolumuz devam ediyor. Burada böyle delikler var arkadaşlar. Mesela böyle bakabilirsiniz. Çok güzel görünüyor.
Hadi bakalım senin hatırına. Tamam, devam et.
Şöyle. Burada böyle.
Çok bekleme yapmayalım Talha Yusuf. Çünkü arkadan gelenler var.
Bura galiba eskiden balkondu.
<laughs>
Öyle bir şey gibi. Sonra bura böyle mağara.
Ay, evet.
Biz mağara adamıyız.
<laughs> Korktum biraz.
Böyle burada böyle. Kafanızı eğin arkadaşlar. Kafanızı hiç vurabilirsiniz. Buralar çok arkadaşlar. Anne buradan başka bir iyi olur.
Evet, mağara herhalde oradan da su mu damlıyor?
Evet.
Evet.
Bir geçelim istersen.
Yok yok.
Geç geç.
Babam geçelim mi?
Geçelim. Yavaş.
Yavaş ama kaygan olabilir oğlum. Baban ışık açmasa kapkaranlıktı burası.
Evet, buradan böyle geçiyoruz arkadaşlar. Evet, bura böyle.
<laughs> Oh, şelalenin altındayız resmen şu an.
Yani burada çok bir şey yok arkadaşlar. Buradan sonrası böyle. Daha yok. Her yer su oldu arkadaşlar. Anne üstümü düzeltiyorum, çekme.
Tamam. <laughs> Şu şelalenin altında ıslanmak vardı Talha Yusuf. Ne düşünüyorsun?
Evet. Güzel.
Güzel düşündüm değil mi? <laughs>
Evet.
Burası bu kadar yeter. Şurada son buluyor zaten mağara.
Evet. Biraz ıslak bulunuyor burası.
Şöyle.
Buraya gelmeyebilirsiniz ama gelseniz tavsiye ederiz.
Buralar biraz su içinde. Şöyle. Burası da geldiğimiz taraf. Bu kadar. Bir merdiveni var. Yukarı çıkıyoruz. Bakalım ne var burada.
Oraya geçmek için.
Burada fotoğrafımız var. Tamam. Yani burası çok sağlam değil gibi geliyor. Geldi bana.
Dönüyor ve dik bir merdiven.
Biz yukarıdayız. Burada sakın düşmeyin, düşerseniz mahvolursunuz.
<laughs> Ha, sonunda aydınlık bir yere çıktık.
Evet arkadaşlar.
Talha Yusuf.
Buraya dikkat edelim.
Ben biraz nefes nefese kaldım.
Evet, burada bir tane bebe arabası. Dönüyor.
Her detayı da veriyorsun.
Ve burada kuyu var. Bir tane.
Ha, geldiğimiz yere çıktık sanırım. Değil mi? Evet, şelale aşağıda kaldı. Biz geldiğimiz yere çıktık.
Ve burası böyle arkadaşlar.
<laughs>
Bitiyor mu? Evet, bura bitti.
Evet, geldiğimiz yere çıktık.
Papağanlar var daha.
Nerede kapanlar var?
Papağan.
Papağan mı? Nerede?
Papağanları da.
Ha. Evet, onları da görseydik iyi olurdu.
Anne o zaman onları da görelim. Anne ben bakayım ya.
Baksa.
Bakayım mı?
Bakarsın oğlum. Böyle gelenler var. Onları çekmemek için yeri gösteriyorum.
Şu papağanları da görelim.
Papağanlar nerede ki acaba? Birine mi sor?
Orada yazıyordu anne.
Yazıyor muydu?
Papağan diye. Sizin için papağanlara gidiyoruz. Kıymetinizi bilin.
<laughs> Kimin için?
Sizin için arkadaşlar için.
<laughs>
Ve kendimize görüp öğreniyoruz.
Evet.
Anne burası neydi? Anne burası.
Burası Düden Şelalesi.
Antalya Düden Şelalesi'ne mutlaka gelin. Çok güzel bir yer.
Papağanları sor bakalım oğlum, neredelermiş?
Çok güzel bir yer. Tabela vardı. Çok güzel bir yer. Kesinlikle gelin, tavsiye ediyoruz.
Evet. Nokta. <laughs>
<laughs> Burada bu tabelalarda yazıyordu. Papağan diye.
Yazıyor muydu?
Ben görmüştüm.
Bak bakalım tabelaya.
Bak şimdi papağan diyor, düz diyor.
Düz mü diyor? Papağanlar düz. Tamam.
Evet, geri dönüyoruz.
Soralım.
Arkadaşlar maalesef papağanlar kapanmış. Ondan gidemeyeceğiz. Ama üzülmeyin, bir gün gelirsek yine görürüz. Arkadaşlar görüşürüz. Hoşça kalın. Takipte kalın. Ve görüşürüz.
Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
<laughs>
Görüşürüz.
Hoşça kalın arkadaşlar. Talha Yusuf'un <laughs> bugünkü gezisi burada son buldu.
Takipte kalın.
Takipte kalın dediği gibi. Hoşça kalın. Yine çıkışa geldik.
Seviyor seni.